Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane böyle amatör oyun oynatacağım size. Yani oyun göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz böyle bir yapı oyunu, Minecraft gibi. Aynı Minecraft'a benziyor. Arkadaşlar ilk yapımız şu. Şunu yaptım önce. Ondan sonra şu ev. Ondan sonra bu ev. Ve bu ev. Ve şurada da bir tane kale var gördüğünüz gibi. Bunu yaptım. Ee, şurada da sizin kendi bayrağınız çıkıyor. Ve yeni kişiler taşınıyor. Mesela göstereyim bir tanesi şurada. Mesela şurada bir taşınmış bile. Şehrinize yeni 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 kişiler geliyor. Ve e, bunu da yaptım. Hemen sizlerle birlikte bir yapı yapalım. Bakalım ne varmış yapılarda. Hemen geriye gidelim. Hmm, arkadaşlar şunu yapabiliriz. Aynen, ben bunu yani istiyorum burada görmek. Şimdi bu çok güzel bir ev diyorum ki, inanıyorum buna. Aynen böyle. Bu ev böyle olduğu için ne oluyordu? Bu ev böyle olduğu için bunu tam Bunu tam buraya yapacağım. Burada ezan sesi okunuyor. Ezan. Ezan güzeldir. Şimdi buraya basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Oluyorlar. Oluyor burası. Şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyor. Böyle bakın. Arkadan sesler geliyor. Neyse ben biraz susayım. Sesleri duyun. Ortaya bir tane cam koydum. Ay canına.
E, tuğlaları koymaya başladık. Böyle ben biraz bayağı sessiz oldum, hatta konuşayım biraz. Arkadaşlar böyle bir oyun bu da. Ee, bundan sonra çok bilindik bir oyuna gideceğiz. Ve o oynadığımız oyun bayağı yani hatta kaç indirilmiş biliyor musunuz? Tam bir milyar kere indirilmiş. Birazdan oynayacağım oyun. Herkes biliyordur zaten, bilmeyen hayat cahili. Hayat cahili ne demek bilmiyorum. Şöyle aha. Aha iki tane may var lan. Oha. Arkadaşlar bu nasıl ne saçma bir şey. Şuradaki ay mı gerçek, buradaki mi? Anlamadım. <laughs> Evet, çok güzel akşam oluyor ha. Güzel pembe pembe. Pembiş pembiş. Heh. Herkesin dediği gibi gerçek erkekler, erkekler pembiş giyer. Yani pembiş sever. Şu kenarı da yapalım. Hadi hadi. Tamam. Şöyle evin, evin içi nasıl görünüyor acaba? Oo. Biraz şeymiş yani, böyle garipmiş. Evimi yapınca böyle oluyor demek ki. Oh oh. Bu ne ya? Burada kareye basarak da sadece yapabiliyorsunuz.
Ben yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, evi yaptım. Mükemmel oldu. Evet, yeni biri taşındı. Her ev yaptığınızda şöyle mesela yeni biri taşındı eve. Öyle. Nerede kapı? Kapı nerede? Şurada. Bu oyun bir de biraz yavaş böyle. Hani tam alışamadım böyle gitmesine falan. Şimdi diğer oyunu. Bu arada şehrimiz bayağı büyüyor ha. Oyunumuza geçelim. Oha. Sen ne yapıyorsun orada? Kalenin orada ne yapıyorsun? He abla. Ablacığım sen orada ne yapıyorsun? Sen burada niye bana bakıyorsun? Sen niye ne yapıyorsun orada? Tövbe tövbe. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bilmediyseniz hayat cahil, cahilisiniz dediğim oyun bu. Subway Surf. Bu oyun bayağı, ben bu oyunu bayağı önceden oynuyordum. Hatta bayağı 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 önceden oynuyordum. Şimdi dokuz buçuk yaşındayım. dokuz buçuk yaşındayım. Ee, ben bunu tam üç yıl önce oynuyordum. Ben bunu altı yaşında oynuyordum. Ee, evet üç yıl önce oynuyordum. Hesaplamasını az önce yaptım. Daha iki yıl oynadım ben bu oyunu. beşte de oynadım yani beşinci beş, beşinci yaşında. beş yaşındayken de oynadım. Hemen şöyle karakterlerimize bakalım. Karakterlerimizde sadece şu ve bu var. Bunun normal hali ve bu. Ben bunu tercih ediyorum. Ne oluyor? Şöyle başka yerlere. Heh. Oyunumuz şöyle. Evet, bayağı böyle hani bilindik. Neredeyse bir milyar indirilmiş arkadaşlar. Ha. bir milyon da değil ha. bir milyar bir. bir milyar nedir abi? Daha bir YouTube kanalının o kadar abonesi yok. bir milyar. <clears throat> Dünyada en çok indirilen oyun galiba. Çünkü hiçbir oyun bir milyar indirilmedi. Yani ben öyle bir oyuna rastlamadım. Ya Clash of Clans bile beş yüz milyon. Yani ona bakarsanız bunu indirmesi bayağı <laughs> yapıcıların işine yaramış. Aa. Ben bunun üstüne zıplayacağız sandım. Sen anahtar kullanayım bir şey olmaz. Surprise. Hop. Hop hop. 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 Hop hop. Aa.
Oh, düşüyordum. Oh oh oh. Bayağı verdi. Ah. Çarpıldım. Çarpıldım <laughs> arkadaşlar. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada. Son bir kere daha oynayalım. Ondan sonra diğer sürpriz oyunumuza geçelim. Hop. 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 Hop böyle hop. O kutu aldık. Kutu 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 kutu. Tren geliyor. Ho ho. Evet. Evet be. Aha, orada bir şey var. Şimdi arkadaşlar bir oyun yapıyorsunuz ve bir milyar indiriliyor yani. Ben çıldırırdım herhalde. Ama adamlar ne para kazanıyor ha. bir milyar indirilmiş yani. Sonuçta. Ah, kafamı çarptım. Neyse arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Kafamı çarptım. Arkadaşlar bir tane de e, kutu almıştık. Onu açalım. Vay. Bu ne? <laughs> Ya bilmiyorum. Reklam izleyip başka bir şey alalım bence. Ben iki dakika reklam izliyorum. Evet. Neye çalışıyoruz? Heh. Aa, bunu ikiye mi katladım ya? Neyse. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir önceki videomda çektiğim Dragon Min Money efsaneleri oynuyoruz. Ee, bunda ben bir tane hatırlarsanız yumurta koymuştum. Ben onu oradan aldım, büyüttüm hatta. Baya baya büyüttüm yani. Şimdi onun size büyümüş halini göstereceğim. Bir de yeni bir tane daha yumurta koydum. O da şimdi büyümüştür. Onu açacağız sizlerle birlikte.
Evet. Hadi yüklensin, yüklensin. Bekliyoruz yüklenecek mi diye. Evet. En son e, burada kalmıştık. Heh. Arkadaşlar, en son şunun yumurtasını koymuştuk. Bunu da ben beş level yaptım. Arkadaşlar, ejderhamızın yani dinozorumuzun son hali bu. Şimdi yeni bir tane yumurta koymuştum. O da böyle toprak gücü olan. Ya reklam çıkıyor ya. Hemen yumurtayı açıyoruz. Böyle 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 böyle. Ve küçük bir tane. Yer mi yok? Nasıl yer yok? Bunu. He. O zaman alalım dükkandan. Hemen bunun yerine bir tane alalım. Okey. Hemen üç elmas veriyorum ben bunu. Yerleştir. Buraya yerleştiriyoruz. Ve yeni ejderhamız hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir tane açılıyor şu anda. Evet, açıldı. Harika. Şimdi bunu da biraz besleyelim. Bunu da büyütelim. Tatlılığı kalmayacak ama. Hemen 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 ye. Ye yavrum ye. Yarasın. Son bak, son yemek. Büyümek istiyor musun? Atla. Vay be. Atladı ve büyüdü. Bunu hemen bir beş seviye yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi dinozorumuzun bu. Artık o da büyüdü. Hmm. Şimdi biraz böyle savaşalım. Savaşa gidelim bir. Biz en son boss'u yenmiştik. Arkadaşlar bir de burada bir şey açılmış. Hemen buna da girelim. Burada ödül veriyor galiba bunu yenersek. Hmm, ama Şöyle. E, yani. Bayağı vurdu. Oha. Şu çok vuruyor. Şu. Şu şu, şu çok vuruyor. Hop. Hadi bakayım. Aldın mı dersini? Ama niye onu oynuyorsunuz? Ama neden? Hayır, neden neden? Tamam, ben de sana oynayacağım. Kardeşimsin. Aynı ejderhayız ama istemiyorum seni burada. Ya saldırmasa. Şşt. Döverim ha seni. Büyük nasıl? Hadi vuralım bir. İki yüz vurduk. Ya oh ıska. Ah be. Hazır mısın oğlum? Ha? Hazır mısın? Ama sen vurma. Ama sen. Ee, arkadaşlar biz bittik. Herhalde. Ee, bir tanesi bile ölmedi gördüğünüz gibi. Ha, ıskaladı ha. E biz öldük dediğim gibi. Ama ben silahımı düzgün koymamışım. O sıkıntı yani. Bunun yerine bunu koyalım. Bir kere daha mı savaşalım diyeceğim ki hmm, bunu koyalım bunun yerine de. Şunun bir gelişmiş halini görelim ya. Aynen böyle bir oynayalım. Bakalım böyle ne olacak. O artı billah bayağı vuruyor yani. Şu çok vuruyor. Ben bunu istemiyorum. <laughs> Oha, üçüne birden vurdu. Gördünüz mü? Üçüne birden vurdu. <laughs> Ben gene şunu oynayacağım. Bayağı güçlüymüş ha. Niye hep ona şey yapıyorsunuz ki? Yani seni bir şuradan bebeleri pistten alalım alalım. Yani. Bebeleri pistten alalım alalım. Hayır. Ha. Disco baby. Üçünüze de vurdum. Tamam o gitti. Aa ıskaladı ha.
Sen bir git bakayım. Şimdi biraz rahatız biliyor musunuz? Bu deste çok iyiymiş. Arı gitti arı. Sen hayırdır oğlum? İkinize de vurdum oğlum. Ha vur vur. Vur. Vursana. Vursana ya. Abicim ayıp ediyorsun ya. Hemen sen bir git. Abicim ayıp ettin be. He, illa diyorsun ki gel beni öldür. Tamam. Sen iste yeter. Bu geliştirmemiz iyi olmuş arkadaşlar. Bayağı iyi vuruyor yani. Vay be. Tamam. Burayı da aldık. Ee, hemen altıncı bölüme gidelim. Burada da böyle bir destesi olan bir kişi var. Hemen enerjimizi harcıyoruz. Geldik karşılarına. Şimdi üçüsüne birden vuracağız. Hadi bakayım. Hayır anlamıyorum. Neden ona hep şey yapıyorsunuz ki? Sen bu ortadan çekilsen tehlikeli gözüküyorsun. Ya nedeni ne şu? Şu hayvana niye saldırıyorsunuz ya? Sana size bu işlemiyor. Tamam. Tamam sen o zaman böyle. O zaman böyle. Ama oynama ona. Ama o çok güzel. Ama sen daha güzelsin. Bu ejderha daha güzel. Çünkü bunu geliştirdik. İkisi birden vuruyor. He. Diyorsunuz ki ben ölmek. Tamam. Olur kardeşim. Siz isteyin. Yeter. Bir tanesi daha mı ölse ya? Aynen biraz daha ölsen. Bir kenarda. Kardeşim sen boşuna uğraşma. Şimdi ben sana geliştirmeli bir şekilde vuracağım. Şimdi bir tane daha mı vursak dedim. Ee, son hamleyi de yapıyorum kardeşim. Sana görüşürüz diyoruz. Bay bay. Evet bu şekilde. Bay bay dedik kardeşe. Üçümüz de ölmedik. Yani.
Şimdi yedinci. Aha bak burada bir tane sandık var ha. Bizi yiyecek verdi. Şimdi bu ne? Bunu da yeneriz kardeş. Sıkıntı yok. Gir gir. Ha. Şimdi giremezmişiz. Aha. Güçlendi. Tamam. Tamam abicim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Siz bir şu kenarda bir ölün. Oo. Sen ıska mı yaptın? Senin hatandı kardeş. Benim değil. Ay çok korktuk. Sana bir bay bay şuradan. Arkadaşlar bu yani bu deste e, hayatımızın sonuna kadar gideriz yani herhalde. Sen bir öl kardeşim. İkinize de vurayım. Şuna vurmayın ya. Noktan. Sen öl lan. Şu kenarda öl bir. Öl bir kardeşim sen. Sen buna mı vurdun? Sen buna mı vurdun? E sen buna vurdun yani. Bak senin yüzünden o da öldü, gördün mü? Sen bir gene öl şurada. Sen onu mu öldürdün? Ona mı vurdun? Ha tamam. Vurmamış. Gene de öldürdük, bir şey olmaz. Hemen sekizinci bölüme atladık. Ama arkadaşlar şöyle ki bu videomuz da bu kadar olsun çünkü video bayağı uzadı. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Ee, hemen bir tane de çiftleştirme yapalım şurada. Ee, şuraya ejderhaları çiftleştirelim. Evet. Şöyle. Bir dakika. Şunla şunu. Wow. Çiftleştir dedik. Ee, arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Yani sağlıklı kalın. Zeynep bay bay de.
Bay bay.